Şimdi yaşadığımız sıkıntıların sebebi malum, hiçbirimizin huzuru yok. Fakat Fatih yüzünden birbirimizi yemekten başka bir şey yapmıyoruz. Hep birlikte oturup eğrisini doğrusunu güzelce konuşmamız lazım.
Eğrisi doğrusu ortada abi. Biz Hikmet'le kaç yıllık evliyiz. Şuradan kalk öte otur demedik birbirimize ama bu aralar Hikmet bir çığırından çıktı yani.
Nezahat, karıcığım. Ben insan değil miyim ya? Yaşananlar ortada, durduk yere bu noktaya gelmedik ya. Sus sus nereye kadar?
E haklısın, haklısın Hikmet enişte. Nezahat de arada kalıyor ama... Ama yani sen de şu yüzsüz kardeşine bir git diyemedin.
Orası öyle, arada kalıyorum da. Çocuk geldiğinden beri sen de yüzsüz, arsız. Ayıp oluyor ama Nesrin.
E doğrusu bu değil mi? Yani geldiğinden beri bir sarıp sarmaladın. Yani bir git diyemedin.
Ben kardeşime git diyemem.
Senin kardeşin benim kapıma gelip beni tehdit edemez. Benim kocama zorla kredi çektiremez. Bu mu senin bize reva gördüğün?
Ben mi dedim para verin diye?
Nesrin, Nezahat, biz buraya tartışmaya gelmedik, uzlaşmaya geldik.
Yok yok, Nezahat'in uzlaşmaya gönlü yok. O Fatih'in yanında anlaşıldı.
Ya Hikmet sen beni niye anlamıyorsun Allah aşkına ya? İnsanın kardeşini kapıya koyması o kadar da kolay bir şey mi yani?
Sen hatayı en başından yaptın. Onu bu eve sokarak yaptın.
Tabii tabii. Sen hep doğruyu yaparsın, ben hep yanlışı yaparım. Ben görgüsüzüm, yol iz bilmem. Değil mi Nesrin Hanım?
Aa, bu nereden çıktı şimdi?
E gelip bir bir söylemedin mi bunları bana?
Canım o başka bir mevzu. Aa.
Ama sen her zaman böylesin. Ben hiçbir şey bilmiyorum, cahilim, hiçbir yere yakışmıyorum, bilgisizim. yirmi yıl önce Türkan'ın diş buğdayında beni nasıl ağlattığını unutmuş değilim. Günlerce ağladım.
<laughs> Mevzu oraya geldiyse eğer ben o gün de haklıydım, bugün de haklıyım.
Aa tabii. Ben görgüsüzüm ve cahilim değil mi hoca hanım?
Yahu siz nerelere gittiniz?
Nezahat!
Kardeşim altınları alıp gittiğinde benimle senelerce konuşmadın sen ya.
Tabii ki konuşmadım. Fatih altınları alıp gittiğinde kardeşini nasıl koruduysan sen bugün yine aynısını yapıyorsun. O geçmişte ne yaptıysa aynısını yapıyor, sen de aynısını yapıyorsun. Ya ben niye oturuyorum ki burada şimdi? Kalk Sadık, kalk.
Nesrin, ne?
Ben söyledim ona.
Ya, ya
Hiç kusura bakmayın, duramam ben burada.
Sadık, ne yapayım, ne yapayım?
İyi ki doğdun Mesut. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Mesut.
Mesut'un doğum günü.
Doğum günü kutlamak istemiştin ya. Annemler halama gitmek zorunda olmasaydı hep birlikte ailecek kutlardık. Ama bu gecelik bana kaldı.
Dönüş kardeşim, teşekkür ettim.
Hadi bir dilek tut.
Dilek?
Olmasını istediğin en güzel şeyi düşün.
En güzel şey. En güzel şey.
Hadi üfle. Bravo! Gel bunu alalım. Hadi ye kekini.
Derya kardeşim.
Hı. Derya kim bilir nerede? Annemler çok kızacak. Güzel mi?
Hı hı.
Oh, afiyet olsun.
Çok severim burayı.
Güzelmiş gerçekten. Hakan ya, ben geç kaldım. Artık eve mi dönsek?
Bugün senin günün ama. Kutluyoruz ya. Biraz daha manzara izleriz. Sen biraz daha hayallerini anlatırsın. Ben dinlerim. Değil mi? Gizemli aşığım benim.
Gel. Gel, gel Nesin'im, gel. Ah. Nesin'im ne gerek vardı eskileri dökmeye?
Ya Sadık aşk olsun. Ben mi döktüm? Nezahat'in içinde ne kadar çok şey biriktiyse o döktü her şeyi ortaya. Zaten ona da Fatih demeye gör. Toz kondurmuyor kardeşine.
Nesin, Nezahat ne yapabilir ki Fatih'e? Adam arsızlığı iyice ele almış. Adamı kapıdan kovuyorsun, bacadan geri giriyor. Kimsenin gücü yetmiyor ki.
Yani Sadık, sen de çok rica ediyorum bana şu kardeşini savunma yani. Görmüyor musun? Hikmet bile evi terk etmiş yani.
Hayır, hayır, hayır. Ben Nezahat'i falan savunmuyorum. O sonuna kadar haksız. Ama eskileri ortaya döküp de birbirimizi yemenin manası yok ki.
Anne, baba. Ne oluyor?
Ay yok bir şey kızım. Çık sen de odana hadi.
Ne oluyor Nesin? Niye kızıyorsun çocuğa? Nesin tamam anladım. Sen çok gerginsin. Bak öfkeni de anlıyorum, sinirini de anlıyorum ama olmaz ki. Bunu ne kendine yap ne de bize yap. Sen her zaman demez misin her şeyi konuşarak çözelim diye? Ama şimdi sen de yani
Tamam Sadık. Tamam Sadık. Derya. Dönüş. Dönüş. Kızım Derya nerede? Hah, Derya nerede?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.